Sevgili podcast dinleyicileri, ben Zeynep. Bu kanalda size okuyacağım yazılar bir ev hanımının yazıları. Başkalarına okutacak cesareti olmadığı için yazılarını defterlerinde biriktirmiş. Bazen hüzünlü, bazen komik bilinçaltı anılarını sizlerle paylaşacağım. Kendini yalnız hisseden, güçsüz olduğunu düşünen, çocukluğunu iyileştirmeye çalışan herkese yürekten bir selam olsun.
Sıcak sudan soğuk suya. Annemler evlenme konuşmalarını yaparken küçüktük. Hayallerimizi süsleyen, elini sıcak sudan soğuk suya sokturmam cümlesi katılım bekleyen bir kampanya gibiydi. Her genç kadın gibi ben de buna inanıp kaçmayı düşündüm. Bunun en iyi yolunun bu kampanyaya katılmak olduğunu, geleceğimi kurmak için mantıklı planın bu cümlemin sırrında olduğunu sanıyordum. Yıllar sonra benzeri bir düşünceyle evlilik yaparken kampanyanın artık geçerli olmadığını ağır bir deneyimle anladım. Elimin soğuk sudan çıkmayışı, çocukların aynı anda gelişiyle bez fiyatlarının anlık rekorlu yükselişi, elimi bırak sıcak suya sokmayı, arada bir tutsa da yeter dedirtecek hale getirdi işleri. Maddi koşturma bir yana, evde hiç durulmayan bebek sesleri. Bir kadın değil de sanki bir hizmetçi. Tek sevdiğim bebelerimin yanaklarını koklamak, emzirirken gözlerine bakmaktı. Beklenmedik bir performansla anne olmuş, hayatın çemberinden fırıldak gibi döne döne geçmiştim. Ellerim artık soğuk ya da sıcak su etkisi hissetmiyordu. Kafamdaki gürültü ellerimin benim olduğunu bile unutturuyordu bazen. Doğalgaz fiyatının ülkede bezle birlikte artması, hatta yarışması milletin belini büktü. Geçen yıllar içinde babamın bana sunmuş olduğu evlat imkanlarından geçinmek mevkiine hızlı bir terfi almıştım. Adı aşktı bu çılgınlığın. Sevdiğine kavuşmaktı ya da elini çamaşır suyundan cife geçirmekti. Kimlikte soyadımız uyuşsa da evde aramızdan tren geçiyordu. Sadece uyumsuz bir soyadı devrimiydi. Elimiz doluydu elbet. Bize benzeyen iki güzel bebe her şeye değdirdi zaman içinde. Nasıl olduğunu anlamasam da kader kendini galip getirdi. Beklenti kampanyası sona erdiğinde sıra akışta yaşamaya gelmişti. Evliliklerin gözlerinden öper, nikah kelimesinin Arapçada bir duyuru olduğunun da altını çizerim. İyi geceler davetiye.